on bir otuz sekizde yüz on iki acil çağrı merkezine gelen ihbarla bir patlamanın meydana geldiği ve arkasında patlama neticesinde göçük oluştu ve enkaz altında kalanların ihbarı olduğu geldi. Derhal itfaiye ekipleri, sağlık ekipleri, emniyet ve AFAD ekipleri olay yerine sevk edildi. İlk gelen itfaiye ekiplerimiz on bir otuz sekiz civarında gelen ihbarla yaklaşık sekiz dakika civarında olay yerine ulaştılar. Olay yerine geldiğimizde e, binanın çökmüş vaziyette olduğunu, bir patlama meydana geldiğini gördük. Yapılan araştırmalarda ve arama kurtarmalarda bin dokuz yüz elli doğumlu bir erkek vatandaşımız enkaz altından çıkartıldı bilinci açık bir şekilde. Bayraklı Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Mobilya atölyesinin kendilerince kurdukları bu araçların arkasındaki L P G tanklarını ısınma ve yemek amaçlı kullandıkları ve içeriye dağıttıklarını gördük. Bu patlamanın kaynağı, yani bir ateş kaynağı olması lazım. Şu an onu emniyet ve itfaiye ekiplerimiz araştırıyor. Araştırma neticesinde tam olarak nasıl bir patlama meydana geldiğini öğreneceğiz.